Arkadaşlar bugün
Evet.
şarkı videosu yapacağız derken hem
Evet. Bugün arkadaşlar Yiğit'le beraber şarkı video çekeceğiz. İşte arkadan kanala abone olmayı unutmayın.
şaka şaka şarkı çekmeyeceğiz. Değil mi Uras?
Evet.
Bugün
Sizle beraber bugün oyun videosu çekeceğiz. Oyun videosu çekeceğiz Yiğit'le beraber, benle beraber. Hadi like atın, kanalıma abone olmayı unutmayın.
ve video başlıyor, polis oyununa giriyoruz.
Evet.
Ben bu oyunu geliştirmiştim.
Evet arkadaşlar bugün evet.
Devamında videolar yapacağız.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Yarın güzel
Kendinize bay bay. Şaka şaka.
bir şarkı yapacağız.
Evet.
Hadi oyunu anlatayım size. Burada mahkumları gitmek istediği yerlere götürüyoruz. Hapishanelere götürüyoruz. Ve onlar istediği şeyi yapıyor orada.
Evet.
Sonra biz onları gelip hapishaneye geri koyuyoruz. Bazıları acıkıyor. Ve seviye de var bu oyunda. Seviye atlayabiliyorsun.
Evet arkadaşlar. Like kanala abone olmayı unutmayın. Hadi oyuna başladı.
Biraz bunu başlamıştık zaten. Uras şimdi söylemeden duramadığı için öyle şeyler söylüyor. Burada da toplamamızı arttırabiliyoruz.
Evet.
Böyle polisler falan var. Kelepçeleri de alamıyoruz ama biz polis alacağız. Aşçı alacağız. Çünkü onlar bize yardımcı oluyor.
Evet arkadaşlar. Arkadan kanala abone olmayı unutmayın.
Artık biraz abone oldular.
Sürekli bir tane neşe var.
Tamam,
Şimdi onunla oynayacağız zaten. Şimdi size kamera var.
onu demene gerek yok biraz. Zaten abone olmuşlardı. Değil mi arkadaşlar? Şimdi bunları alacağız. Biraz ben biraz sessizde duracağım.
Evet arkadaşlar.
Biraz konuşacak.
Evet. Arkadaşlar şimdi biz oyuna devam ediyoruz. Şimdi hırsızları yakalıyoruz. Hapse atıyoruz. Onları da tutukluyoruz falan. Vuruyoruz falan.
Hayır, öyle bir şey yok Uras. Ve Uras birazcık
Şimdi onlara şimdi işin aşçılar bir şey yardım ediyor arkadaşlar.
bu arada reklam girdi. Reklam bitene kadar İstediğiniz şey yapabilirsiniz. Ben merak etmeyin, videoyu başlatırım o zaman. Şaka şaka, izlemeye devam edin.
Evet arkadaşlar, Yiğit şaka yapıyor şu anda. <laughs>
Biraz bazen gülmeyebiliyor videolarda.
Evet arkadaşlar.
Bunlar hapishanede ne isterse yapıyor.
Evet arkadaşlar.
Yapıyoruz. Çok güzel bir hapishane yapmaya çalışıyoruz. Bazıları da gitmek istiyor. Onları götürüyoruz ve seviye atlıyoruz. Şu an benim yapabildiğim skor 2 madenci, 2 aşçı, 2 bir polis.
Evet arkadaşlar
Ben de buranın memuruyum. Çünkü burayı ben kurdum.
şimdi biz oyuna başladık. Şimdi ile beraber oyun oynuyoruz beraber, kavga etmiyoruz. Onlar da kameraya abone olduğunu ama.
Ta bebekken çekmiştim Uraz'la videoyu. Şimdi de çekiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi büyüdüm arkadaşlar. Şimdi büyüdüm arkadaşlar.
Bu arada yaşlarımızı da söylemek istiyorum. Uraz'ın yaşı 3 oldu.
Evet.
Ben de 6 yaşındayım. Ve video çekmeye devam edeceğiz. Çok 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 uzun bir ara vermiştik ama büyüyünce devam edecektik. Ve şimdi başladık.
Arkadaşlar biz şimdi
Bak burada ne yapmamız gerektiğini gösteriyor.
balon oyunu oynuyoruz. Balon oyunu, balon oyunu, balon.
Bu arada bu oyun bitince direkt bak şimdi videoya geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, çünkü Yiğit bayağı şişmiyor. Bebek gibi ağlıyor birazdan.
Şaka şaka, birazcık öyle konuşmak istiyor. Değil mi Uraz?
Evet. Arkadaşlar şimdi biz video gibi biraz sürdürüyoruz böyle.
Bu arada spor salonu falan da var.
Yani modun falan yok. Tavayla yaşıyor, tavayla. Yumurtaları da tavayla yaşıyor.
Yemek saati gelince hadi videoyu kapatacağız. O yüzden siz kapattığımız zaman videoyu başka videoya geçip izleyebilirsiniz. O zaman o videoya devam edeceğiz. Evet, o yüzden bizi izlemeye devam edebilirsiniz. Her zaman biz videodayız.
Evet arkadaşlar. Çünkü Yiğit çıldırıyor.
Bu arada nazar yapıyoruz şu an. Elimizde nazar var, yaparız biz videoda da şöyle şeyler falan.
Dur neşelimi büyüteyim. Neşelimi büyüteyim.
Arkadaşlar şu anda meseleimi büyüttü.
Bu arada oyunda para da var. Parayla atlıyoruz. Yani polisler parayla alıyoruz. Alıyoruz derken parayı veriyoruz onlar bizde ve bizim polis.
Evet arkadaşlar.
Bak şimdi bu hapishane güzel bir hapishane. Çünkü televizyonu olacak. Yatakları da rahat.
Evet arkadaşlar. Yiğit altına yaptı.
Hayır.
<laughs> Evet arkadaşlar, şaka. Ama adına yapıyor gibi uyuyor böyle.
Bakın böyle sporlar yapabiliyorlar. Basket atmaya çalışabiliyorlar. Ama basket topu bir anda nasıl ellerine geliyor onu bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, ama oyunda polisler çalışabiliyor ama spor yapamıyor. Değil mi Yiğit?
Evet, oyunda öyle bir şey yok maalesef ki. Ama seviyelerle bir sürü şey yapabiliyoruz.
Para alamıyoruz, para ama çalışamıyoruz. Spor yapabiliyoruz, çalışabiliyoruz ama spor yapamıyoruz.
Ama dışarıya çıkabiliyoruz.
Evet.
Ama çok da uzaklaşamıyoruz. Buraya gelebiliyoruz mesela. Böyle gezinebiliyoruz.
Evet arkadaşlar. Yiğit açıcık gülüyor.
Burada bir polisimiz var. Boş boşuna duruyor.
Arkadaşlar şu an hiç açık videoda gülüyor. Çünkü baya baya bir pek.
Başka bir oyuna geçiyoruz arkadaşlar. Bu oyunda çok reklam.
Evet. Evet.
Bu oyunda reklam girdiği için.